Bak sazımız, yeni ürünler var var var.
Elektro saz buldum.
Yeni ürün bak, akü şarjımız var, hepsi var sazın.
Abi bunun fiyatına ne diyorsun? Şöyle tut bir öyle çekeyim ben.
Fiyatı size bir buçuk milyar da dokuz yüz olur tanıdıkları.
Evet arkadaşlar yine.
Bilgisayarlar ne kadar oluyor abi? Bilgisayarlar.
Abi bunlar arızalı. yüz elli lira, belki çalışıyor iki yüz elli lira.
Hangisi çalışıyor?
Bunlar serek çalışıyor.
Selamlar.
Aleykümselam.
Hiçbir şey olmaz. Aşık toplar.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol akraba.
Ne yapıyorsun? Nasıl?
Vallahi şükürler olsun akraba. Devam.
Nasıl gidiyor abi?
Vallahi şükürler olsun akraba. Maskeyi kapatayım bari.
Yok kapatmana gerek yok abi. Zaten hiç, hiç kimse yok ya.
Ayıp olur şimdi şeylere çıkarsan.
Öyle, önemli değil.
Aleykümselam Ramazan.
Şöyle ürünleri çekeyim abi. Yeni ürünlerin var mı?
Vallahi şunlar ne değişikler geldi akraba.
Bunlar ne abi? Bunların fiyatları ne bir de onları?
Bunlar traktör şapları.
Aman yavaş abi düşme.
Saman balyası şapları. Bu altı yüz lira. Şu iki yüz elli lira.
YouTube kanalına mı atıyorsunuz?
<laughs> Aynen.
Ben sizin şeyini izledim, buradan geldim.
Vallahi bak görüyorsun abi değil mi? Şöyle size çekeyim.
Çekin, sıkıntı yok.
Arkadaşlar görüyor Allah razı olsun.
Takipçilerim arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ramazan ne diyor?
Tanju Bey'di değil mi?
Onu gördün mü?
Aynen aynen.
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ olun.
Dediğin gibi yaptım öyle. Sen ne, ne dedin bana?
Abi yar yarıda kaldık abi. Bu neydi şimdi?
Bu traktör şaftı akraba, şey, balya makinesi şaftı.
Ne diyorsun bunun fiyatını abi?
altı yüz lira akraba.
altı yüz.
Şu iki yüz elli lira.
Bunun özelliği ne abi, bunun özelliği?
Bu e, saman balya makinesinin motorun arkasına takılı şaft deniyor ona, şaft.
Evet.
Akraba.
Yeni böyle ürünlerim varsa abi beni.
Vallahi ürünler aynı çeşit devam ediyor benim. Öyle üzerine ekliyorum devamlı.
Mesela şunu yeni görüyorum ben.
He, o yeni geldi, evden getirdik onu paraya dönsün diye kalabalık yapmasın.
Ne diyorsun abi bunun fiyatına?
Ona yetmiş lira diyor.
yetmiş lira. Sudan ucuz yani abi.
Ucuz akraba, evet.
Şöyle çekim yapayım abi.
Yok yok.
Bak
Üzeri temiz. Ben geçen bir gittim de harpek dedik. Gördüm, üzeri çok temiz. Sana resim atabilir miyim? Onu ben evden bir sormam lazım ya. Ya da bilmiyorum vallahi o işte ya. Veriyordu gene o.
Evet. Anladım. Evet. Ben bir yani e, şunu istiyor bunu istiyor ya da sen ne edersen onu biliyor musun? Yani ne verecek tam yani. Şimdi işte desin ayrı ya, ben şunu söyleyeyim. O Müzler uzat fiyatı bilmediği için sana soruyor işte zaten. Ben müzleri şunu söyleyeyim. Ben gördüm müzlerin konusu bana arkadaş. Müzleri temiz yani. Evet. Evet.
Bu bölüm bitti arkadaşlar.
Yok bu iyisi.
Abicim çok teşekkürler.
İyisi yok. Bu parasını vereceğim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. El salla abi.
Hadi, hadi güle güle akrabam. Sağ ol. Allah işini rast gelsin.
Eyvallah görüşürüz.
Sağ ol.
Yakında sana dizi teklifi gelir yalnız ha. Her geliş daha birer çekiyor seni.
Aynen.
Sağ olsun. Geçen de
Evet arkadaşlar, bizi e, takip edenler geliyor. Gelişlerini yapıyor. P T F'ler var. D V D, C D'leri falan var. Günümüzün tarihi arkadaşlar. Olmazsa olmazlarımızdan Mustafa Kemal Atatürk. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Şöyle abimi de çekeyim. İşler nasıl abi?
Vallahi işler korona nedeniyle durgun ya. Durgun.
Koronadan şey değil mi? Ee, düşük.
Düşük. İnşallah açarlar da millet rahatlar.
İnşallah abi ya.
He.
Biz de bıktık vallahi.
Vallahi billahi bunu aldık kadar. Yok millet bitik ya.
Şöyle telefonu soranlar arkadaşlar var. Bunlar fiyatları nedir abi?
Ya işte onlar tamir diyorlar. İşte parça niyetine satılan mallar malzeme.
Tamir istiyor yani değil mi? Parça niyetine satılıyor arkadaşlar bunlar.
He.
Takipçilerim soruyor da.
He.
Şöyle arkadaşlar.
TikTok'ta mı?
TikTok değil, YouTube kanalı abi. Şöyle bir şeyler var. Tabii ki olmazlardan Nokia'mız var.
Evet.
Dağıttığımızda gelsin gel şöyle koyalım.
Senin ürün, sen geri mi geldin abi buraya? Ben seni niye görmedim?
Bir senedir gelmiyor. Yoksa devam ediyor.
Sen
Ha mezarlığın oradan beri geliyor.
öyle envai çeşit ürünleri bulabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Şöyle geç. Zil düğmesi, şöyle kablolar. Bütün ürünler var. Şöyle çekelim abimi de. Peki abicim çok teşekkürler.
Hadi güle güle.
El sallayın.
Görüşürüz.
Şöyle ürünlerimizi açmayayım arkadaşlar.
Recep! Lan ne, ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun?
Şöyle hatıra neymiş bu? Marlboro ve kibritleri arkadaşlar kesinlikle içmeyi tavsiye etmem. Işıklarımız var. Fişli.
Ne kadar abi bu?
on lira olur abi.
Çalışıyor mu abi?
He?
Çalışıyor değil mi?
Şarjlı ya.
Şarjlı. on liraymış.
Ya bunu bana al ya.
Kolay gelsin abi. Bu telefonların fiyatları nedir abi? Çalışıyor mu bunlar? Peki bunun fiyatı ne abi? Samsung. Bunun fiyatı ne?
üç yüz lira.
Yani bunun dokunmatiğinde bir sıkıntı var.
Yani parça niyetine de alanlar oluyor yani, değil mi?
He, tabii anakartını, şunu bunu, onları alan oluyor.
Parça niyetine arkadaşlar gelip alabilirsiniz. Çorum Bit Pazarı. Şöyle. Peki abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Bunların fiyatı nedir?
beş yüz beş yüz.
beş yüz.
iki yüz iki yüz sana.
Bana indirim yaptılar arkadaşlar, iki yüz lira. Peki teşekkürler. Ve arkadaşlar Taner abinin yanına geldik.
İyi yaptın, hoş geldin yerine. Buyur.
Ve Taner abi yeni ürünlerin var mı?
Yeni ürünler pazarlarımız kurulmadığı için hem yeni ürünlerden bulacağım yeni ürün.
Yeni ürünlerimiz yok yani.
Yeni ürünlerimiz yine de var tabii bu, bu.
Ama ben burada yeni bir ürün buldum abi.
Var var.
Kendime ait, kendi tarzımda.
He bak sazımız, yeni ürünler var var var.
Elektro saz buldum.
Yani. Yeni ürün bak, akü şarjımız var, hepsi var sazın.
Abi bunun fiyatına ne diyorsun? Şöyle tut bir öyle çekeyim ben.
Fiyatı işte bir buçuk milyar da dokuz yüz olur tanıdıkları.
Duydunuz arkadaşlar.
Duydun evet. Alamazlar yani saz, müzik isteyen ama müziğin biraz azaldığından dolayı hani biliyorsunuz işte bu hastalık dönemiyle zevkler azaldığı için hani inşallah bir gün kavuşup çalmalara nasip olur diyoruz.
Aynen. Aynen. İ- İnşallah abi, inşallah o sıkıntı bizde de var zaten.
<laughs> Yani herkes perişan tabii. Ama
Müzik camiası şu anda bitik.
ama bir hak ettik diye var yani. Herkes kendinde bir şeyler arayacak yani.
İnan ki müzik arka müzikle uğraşan arkadaşlarım abi ee, kesinlikle müzik enstrümanlarını falan hepsini satıyor.
Bir hak ettik yani bir şeyler var. He. He. O işte her şey öldü yani, fiyatına gidiyor adamlar.
Aynen. Herkes öldü.
Usandı. Elindekini yiyor. Çay çay içer misiniz bayanlar?
Şöyle arkadaşlar çok güzel bir ürün. Yeni geldi bit pazarında
Yine de bak akü şarjlarımız.
bulamayacağınız ürün yok.
Bak aküler ürün Almanya'dan gelen yeni, bak ne güzel. Aküleri görüyorsun değil mi?
Şunlar.
Tabii canım. Orijinal yani Almanya'dan.
Bunların fiyatı ne abi?
Çifti üç yüz yetmiş beş lira olur.
Bunlar. Almak isteyen arkadaşlar,
üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş fark etmiyor, öyle bir şeyler olabilir.
almak isteyen arkadaşlarımız Çorum Bit Pazarı'na gelebilirler.
Şöyle.
Bit pazarı mı geçiyor halk dilinde?
Aynen.
Katılmıyorum ben bit pazarına kardeşim.
Eski eski pazar işte abi, öyle öyle.
<laughs> Bit, bit pazarı bu Ankara'dan gelenlere söylüyor. Onlar getiriyor, buluyor. Hani biz parayla alıyoruz, parayla da satıyoruz. Aynı zamanda yapıyorum. Atölyede değerlendiriyoruz. İnsanlara her şeyi çalışanını satıyor.
Seni şöyle bütün dünyaya tanıtayım abi.
He, yani her şeyi ben kendim yapıyorum, şerefle satıyorum. Kimse geri vay usandı evine alıp götürdüğü zaman yani pişman olmasın ki tüh nalet olsun niye aldık? Ya bozuk çıktı, paramı acıyor. Öyle bir şey yok bende. Her şey çalıyor, her şey hazır. Çalışan burada alıp gidebiliyor yani. Değil mi?
Evet.
Ha, adamlık budur ya.
Ama yüz lira sende var yüz. altmış da senden alıp vereceğim. yüz altmış. yüz liraydı. Uğraşlan direkt ben şeye gideyim Piri Baba'ya parayı alma.
O da hepsi, o da elli lira olsun. Güzel, o da elli altmış lira da ben yani sen alırsın diyesin. Bunu şimdi alıyor. Bak o adamlar şu araba. Yok bir.
Evet arkadaşlar, Taner abiden teyip aldık.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Bahara.
Telifiye beş lira.
Kansu sen bak bak onlar şey etmiş, senden muhatap olurum ona göre bak.
Tamam abi. Güzel güzel.
Karışmam. Bak.
Elinle salla abi şöyle.
Parala şey.
Bize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Beyanala. Allah hayırlı ve vatana millete bak. Burada saklamalı çocuklar için yapamaz yani. Anladın?
Matkap uçları var. Abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.